Ali Koç ve neydi lan <laughs> soru?
<laughs> Bu, bu değişiklik iyi oldu.
Ne?
Var mı ezber sende?
Unuttum ya. Dur bir dakika bakıyorum. Ali Koç ve Aziz Yıldırım'ın girdiği başkanlık yarışında kazanan taraf kim olur?
Kim olur?
Galatasaray. <laughs>
Yok, heyecan yok.
İyiyim iyiyim, tamam tamam.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Yalı Çapkını'nın sevilen oyuncusu Mert Ramazan Demir'den yepyeni program görüntüleri getirdik. Bildiğiniz üzere bir YouTube programına konuk oldu. Soğuk Savaş programından ilk görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Kısa parçalar şeklinde olan videomuz umarız beğeni toplar. Eğer sizler de bu tarz paylaşımlardan memnunsanız ve Yalı Çapkını oyuncuları ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.